Selam millet, ben Şefik ve bu da Tennis Manager iki bin yirmi dört. Birkaç yıldır videosunu çektim. Tenis Menajerliği oyunu serisinin yeni üyesi yirmi üç Mayıs'ta çıktı ve tabii ki her yıl olduğu gibi bazı geliştirmeler ve yeni özellikler içeriyor. Bunları tek tek anlatacağım. Ama öncesinde hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Tabii tenisle ilgilenmiyorsanız muhtemelen bu videoyu şimdi kapatıp gideceksiniz. Şimdi bu oyun önceki yıllarda bize ne e, sunuyordu? Bir tenis akademisinin başına geçiyorduk. O akademiye bağlı tenisçileri kontrol ederek aslında sezonlar boyunca şampiyonluk kovalıyorduk. Şampiyon olabilecek bir tenisçimiz yoktu da aslında onları hep geliştirmeye çalışıyorduk. Kadınlarda, erkeklerde ve junior kategorisinde elimizde ne kadar tenisçi varsa onları yönetiyorduk. Yeni oyunda da tam olarak bunu yapıyoruz. Ya mevcut e, akademilerden birini seçiyoruz ya da kendimiz sıfırdan bir akademi oluşturuyoruz ki ben öyle bir deneme yapacağım. Önceki yıllarda hep hazır olanlardan seçiyordum. Bu sefer sıfırdan bir tane oluşturdum ve e, Red Bull Tenis Akademi adını koydum buna da çünkü Red Bull'un sponsor olduğu bazı tenisçiler vardı. Bunları da bir araya toplayayım, böyle farklı bir temada bir kariyer yapayım istedim. Şimdi bu yıl yeni bir şey daha gelmiş. Quick Game altında görüyorsunuz Fantasy Court diye bir şey var. Buraya girdiğinizde tek bir maç oynayabiliyorsunuz ya da küçük bir e, çok düz bir turnuva, böyle yedi roundluk bir turnuva yapabiliyorsunuz. Aslında şöyle oluyor. Siz bir tenis seçiyorsunuz. Karşınızda da maksimum yedi tane rakip seçiyorsunuz ve tek tek bunlarla oynuyorsunuz. E, bunun sonunda da aslında bir e, sonuca varmış oluyorsunuz. Buranın amacı bence şu. Oyunun üç boyutlu maç motoru var. Yıllardır zaten gösteriyorum bunu. Muhtemelen burayı biraz daha anlamak, bu oyunun simülasyonunu öğrenmek için yapılmış bir şey. Biraz da eğlenceli bir şey. Tenis dünyasından oyun database'ine istediğiniz isimleri seçip bunları karşı karşıya getirip böyle bir rekabete girebiliyorsunuz. Burayı pas geçiyorum. Hemen ana menüye dönüyorum ve buradan kariyerime, e, başlattığım kariyerime dönüyorum. Aslında bir tane daha kariyer başlatmıştım mevcut e, tenis akademilerinden biriyle ama bir tane sıfırdan başlatayım istedim. Bu arada her yıl olduğu gibi bu yılda oyun için Steam Atölyesi'nde gerçek isimler modu mevcut. Aynı kişi yapıyor zaten. Her yıl muhtemelen onu güncelleyip varsa bir değişiklik bunları e, yapıp oyuna ekliyor. Siz de onu kurduğunuzda, yani kurmasanız bile tenisçilerin isimlerini anlayabiliyorsunuz. İşte Djokovic yazmıyor da Djorovic yazıyor mesela. Zaten tanıyabiliyorsunuz ama tabii fotoğrafları da yok. Ama bu modu kurduğunuzda tamamen gerçek isimlere kavuşmuş oluyorsunuz. Şimdi bu noktada oyunun e, veri tabanından biraz bahsetmek istiyorum. Bu yıl veri tabanını biraz daha büyütmüşler yapımcıların söylediğine göre. Tek tek bakmadım tabii ki ama şu anda oyunda beş binden fazla tenisçi var. Kadınlarda, erkeklerde ve junior kategorisinde. Ee, tabii Türkiye'den de çok fazla tenisçi var. İsmini bildiklerim var, bilmediklerim var. Gerçekte var mı yok mu bilmediğim isimler de var ama tabii ki e, gündeme gelen tenisçilerin hepsi de burada yer alıyor. Onlara tek tek baktım. Tabii bir sezonda çok fazla tenis turnuvası var biliyorsunuz. Yani her hafta bir turnuvaya katılabilen tenisçiler oluyor mu bilmiyorum. Biraz fazla yoğun olur. Belki ayda bir, iki diye düşünebiliriz ama oyunda toplamda iki binden fazla turnuva varmış. Modla beraber bunların isimleri de galiba e, güncelleniyor. Yani orada da bir sıkıntı yok. Sonuç olarak çok fazla tenisçi ve çok fazla turnuva var. Haliyle bir menajerlik oyunda zaten ihtiyacımız olan bu. E, tabii futbol oyunu gibi değil. Orada bir takıma yirmi beş otuz kişi alıyorsunuz. Burada bir akademiye işte isterseniz iki kişi de alabilirsiniz. Kendiniz bir akademi kurduğunuzda ama hani kalabalık bir akademi kurduğunuzda bir futbol oyunu kadar geniş olmadığı için bence bu veri tabanı gayet yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi Ben akademiyi kurdum, hatta bir geliştirme yapmam gerekti. Çünkü e, sıfırdan kurduğum akademiye çok fazla tenisçi aldığım için bunlara yetecek e, fizyoterapist yokmuş. Ön, onunla ilgili bir geliştirme yapmam gerekti. Bu arada yeni bir kariyer e, kurarken, yeni bir akademi kurarken e, oyunun zorluk seviyesine dair çok fazla ayarı değiştirebiliyorsunuz ve böylece aslında çok daha kolay bir e, oyun e, tecrübesi elde edebiliyorsunuz. Hiç oynamadıysanız bu seriyi mesela bu oyunda başlayacaksınız. Benim gibi yapın. E, ben şu an denemek için tabi bunu yaptım ama böyle iyice bütçeyi büyütebilirsiniz. İşte yönetimi e, kolaylaştırabilirsiniz vesaire. E, onun dışında zaten belli işleri e, delege edebiliyorsunuz. Yani işte tenisçiler tek tek uğraşmıyorsunuz. Yine e, bir tane tenisçiyi favori seçip onun üstüne ilerleyebiliyorsunuz ama e, bu işleri de sonuçta paslayabiliyorsunuz. Şimdi çok fazla konuştum. Biraz daha detaylara girelim. Öncelikle bu bölümde E, tenis dünyasında kadınlarda, erkeklerde ve juniorlarda işte erkekler ve kadınlar yine sıralamaları takip edebiliyorsunuz. Buradaki ilerleyişi falan burada izleyebiliyorsunuz. Yükselişteki tenisçileri ya da düşüşteki tenisçileri de burada takip edebiliyorsunuz. Bunlar onlarla karşılaşma ihtimaliniz olduğu durumlarda e, dikkat etmeniz gereken detaylar olacaktır. Burada gördüğünüz gibi en yüksek, e, en e, fazla yükselen, tabii sezon başı olduğu için daha hiçbir hareket olmadı. O yüzden birer adım e, ya da ikişer adım en fazla hareket edilmiş. Benim kad- kadromda Elena Riba- Rybakina, böyle mi okunuyor? E, bu var. Onun dışında bilmediğim birkaç tenisçi aldım. Red Bull'un sponsor olduğu. Hani böyle bir tema yapayım diye Avusturyalı tenisçiler var. Benim bildiğim Berrettini vardı mesela. Bunlarla beraber e, bütün tenis dünyasını buradan takip edebiliyorsunuz. Yine sıralamayı buradan takip edebiliyorsunuz. İşte Djokovic ilk sırada, Alcaraz ikinci sırada vesaire. Benim en, en üstteki ismim Tsitsipas herhalde. Bu da böyle okunuyor. Bu da altıncı sırada. Yine burada diğer kategorilerde takip edebiliyorsunuz. Aslında her yıl bu menüleri gösteriyorum size ama belki önceki yıllarda izlemeyenler için bu yeni bir e, oyun olacağı için aslında bu yüzden buraları tek tek göstermeye çalışıyorum. Burada yine e, alınan puanlar, işte elli iki haftalık süreçte alınan puanlara göre e, sıralama, e, sıralamadaki değişiklikler vesaire, bunların hepsi buradan takip edebiliyorsunuz. Milli takım olayı yine var. E, takım kaptanı da olabiliyorsunuz ve bir milli takımı da yönetebiliyorsunuz. Yani bununla ilgili yönetimlerde de bulunabiliyorsunuz. Yine bu milli işte Dünya Kupası sıralamasını da takip edebiliyorsunuz. Yine turnuvalar burada dediğim gibi yüzlerce turnuva var. Hepsini buradan takip edebilirsiniz ve aslında bu oyunun en zor taraflarından biri şu. Tabii onu kendiniz yönetmiyorsunuz. Ee, eğer e, çok fazla didiklemek istemiyorsunuz ama her şeyi didiklik etmek istemiyorsunuz. Hangi turnuvaya katılacağınızı buradan takip edebiliyorsunuz. Seçebiliyorsunuz galiba ama ben bu seri oynadığım hiçbir zaman bunu kendim yapmadım. Onu zaten e, ekibiniz kendi kendine hallediyor. Burada da işte en çok e, işte maç kazanan, turnuva kazanan vesaire gibi tarihi rekorları görüyorsunuz. Bizim rekorlarımız da e, tüm rekorlar da buradaymış e, ama bizim oynadığımız süreci galiba sadece kapsıyor. Bu kısmı göstermiş oldum. Şimdi gelelim takıma. Ben kimleri topladım? Gördüğünüz gibi altı tane e, sporcum var. Sporcularınızın bütün e, detaylarını buradan takip edebiliyorsunuz. Bu tabii ana ekran ama işte burada moral durumları, işte maç kazanma oranları vesaire, e, bunlar önemli. Tabii benim de e, şu an bir personel sıkıntım olduğu için mesela bir sakatlık vesaire olsa onu nasıl başa çıkarım bilmiyorum ama Genel görünüm buradan takip edebiliyorsunuz. Şimdi bir tenisçiye girdiğinizde e, oyundaki detaylardan, yeniliklerden biri şu. Şimdi bu zaten burada e, bir tenisçiye dair çok fazla istatistik var. Bazı terimleri bilmediğim birkaç terim var. Topspin oynarken bazılarını tekrar hatırlamaya çalıştım ama burada tenisçilerinizin işte teknik, fiziksel ve e, mental değerlerini görebiliyorsunuz. Hiç anlamıyorsunuz. Yani speed'i de anlarsınız ama hiç anlamadığınız bir şey varsa mesela böyle üstüne geldiğinizde o ratingin e, bu arada sağ tarafında şeyleri de görüyorsunuz. İşte hani formuna vesaireye göre o artı bir, eksi bir yiyor. Hani gelişiyor ya da düşüyor özellikleri ama bir özelliğin üstüne geldiğinizde o özelliğin e, oyunda neyi etkilediğini, yani maçlarda oyuncunun hangi özelliğini etkilediğini çok net görebiliyorsunuz. Forehand'i neyi etkiliyor ya da işte servis gücü neyi etkiliyor. Tabii ki daha güçlü vurmasını etkiliyor vesaire ama e, bununla ilgili hani onların verdiği ekstra bonusları vesaire buradan takip edebiliyorsunuz. Onun dışında her şey aslında Football Manager'dan açık, e, alışık olduğunuz genel e, bilgilerden oluşuyor. Yine planlamadır vesairedir ya da işte o haftalık aylık e, süreçte onun e, nasıl diyeyim gelişimini vesaire buradan takip edebiliyorsunuz. Önemli konulardan biri şu, yine yeni oyunda e, olan şeylerden biri antrenman programı. Şimdi antrenman programında biraz daha detaylı çalışabiliyorsunuz. Yani bu programı komple yenileyebiliyorsunuz. Ee, onun dışında e, ağırlığı vesaire de seçerken burada mesela program seçimi de yapabiliyorsunuz. Mesela sezon öncesinde aslında sezon hazırlık gibi çalıştırıyorsunuz. Sonrasında ama turnuva var diyelim. Turnuvaya yönelik çalıştırabiliyorsunuz. Yine bunları tek tek yapmak zorunda değilsiniz. Bunların hepsini mesela kadronuzdan biri, teknik ekipten biri ayarlıyor. Size zaten haber veriyor. İşte şimdi onu turnuvaya hazırlansın diye bir program yaptım vesaire diye, ama siz böyle programları kendiniz e, değiştirmek istediğinizde bu seçimleri yapabiliyorsunuz. Yine bu bölümden e, oyuncu ile ilgili bu antrenman ve sağlık detaylarını görebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi e, ne kadar yoğun çalışacağına dair seçenekleri de e, değiştirebiliyorsunuz. Mesela diyelim ben bu oyuncunun e, formunun zirvesine çıkması konusunda sezon öncesinde burada e, seçilmiş ama standart dönem ve işte turnuva öncesi haftada seçilmemiş. Bunları seçerek aslında yani burada e, farklı antrenman programlarını hangi dönemlerde uygulaması gerektiğini seçebiliyorsunuz ki sonrasında tek tek dönüp bakmayın diye. Yani işte sezon öncesi form yakalamak için ağır çalışsın ama işte sezon devam ederken daha çok teknik fiziksel şeylere çalışsın. İşte turnuva öncesinde de mesela turnuvaya hazırlık programı üstünden çalışsın diyebiliyorsunuz. Bu da tabii ki haftalık işte sabah, öğle ve akşam e, programlarını buradan e, değiştirmiş oluyorsunuz. Yine bu oyunun e, tabii tenis oyunu olduğu için taktik kısmı aslında oyun planı kısmı olarak geçiyor. Yine buraları dediğim gibi her yıl anlatıyorum ama hiç oynamamış olanlar için buralar yeni olacak. E, burada işte e, farklı oyun planlarını seçiyorsunuz. Tabii tenisçinizin daha e, Yeteneğinin yatkın olduğu işte güçlü bir servis ve üstüne atak gibi mesela bir taktik en etkili olduğu e, konu. Ama her tenisçi tabii bu fark ediyor. Görüyorsunuz mesela ofansif bir e, baseline oyuncusu olarak arkadan da oynayabiliyor. Zaten bunları böyle hani çok da yine terimleri anlamıyorsanız, teniste çok çok e, tenis terimlerine aşina değilseniz burada genelde bu grafikler halinde bunları gösteriyor. Yani siz buradan bir oyun seçtiğinizde neyi ifade ediyor? Yani işte powerful baseline play dediği işte çizginin arkasından ileriye doğru, en uzağa doğru vuruyor. Hani bu tarz bir oyun stili e, kullanabilirsiniz. Hani bu tip aslında seçeneklerin üstüne geldiğinizde e, tenisçinizin nasıl oynaması gerektiğini seçiyorsunuz. Bunu tabii maçı izlerken de görebiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olayım. Kontratlar klasik. Burada işte e, tenisçinizle ilgili klasik e, şey e, kontratlar, e, ekipman kontratı bir an aklıma gelmedi. Sponsor kontratları vesaire yapabiliyorsun ama dediğim gibi bunların hepsi e, birçok şey en azından kendi kendine ilerleyebiliyor ama ekipman seçiminin de mesela şu sağdaki gibi etkileri var. Hani bunlar da önemli. Dümdüz üstüne bir şey giydirdik, kıyafet, marka, işte logoyu bastık geçtik olmuyor. Bunların e, farklı markaların e, ayakkabı ve rakette bu arada tabii ki üstünde kıyafeti değil, farklı etkileri oluyor. Bunları da takip edebiliyorsunuz. İşte raket, e, kıyafet ve ayakkabı sponsorluklarını buradan görebiliyorsunuz. E, onun dışında hedeflerimiz var. Sezon başında bunları zaten görüyorsunuz. Akademi size bir hedef listesi veriyor işte. Şampiyonluk mu bekliyorsunuz? Zaten bir basın toplantısı oluyor. Klasik orada işte şampiyonluk mu, üst sıralar mı vesaire bunları takibini yapıyorsunuz. Turnuva olayını söyledim zaten ama işte raporlar, işte buralar artık biraz hızlı geçeyim çünkü bunlar tamamen menajerlik oyunu hastalarının e, kurcalayacağı istatistiksel bölümler. İşte raporlar, e, oyuncu istatistikleri, yaptıkları maçlardaki yaptıkları e, işte sayılardır, servislerdir vesaire. İlk servis başarısıdır, ace'tir. Bunların yüzdesini takip edebiliyorsunuz ve grafik olarak da gördükten sonra kazandıkları bir şeyler de varsa bunları takip ediyorsunuz. Burada çok takıldım. Akademiye de hızlıca geçeyim. Burada e, akademinin genel görünümünü görüyorsunuz aslında. İlk sayfası tabii ki ama burada işte bende personel sıkıntısı var. E, fiziksel antrenman ve teknik antrenman için biraz daha personel almam lazım. Çünkü e, yetmiyor şu anda. Personel e, şeylere yetmiyor. Tenisçilere yetmiyor. Bunları halletmeniz gerekiyor. Transfer işini de yine yapabiliyorsunuz. Finans kısmı, e, spor merkezi kısmı. Finansı direkt geçtim. Spor merkezi kısmı, bütçeniz varsa tesislerinizi arttırmanız gerekiyor ki bunlardan hem e, bonusları elde edebilin hem de işte ihtiyaçları karşılayabilin. Bunların gelir gider tablosunu görebiliyorsunuz. Aynı zamanda bina sayısını arttırmak ya da binaları geliştirmek. Şurada gördüğünüz gibi e, hem oyuncu maksimum oyuncu sayısını arttırabiliyor. sekiz oyuncum olabiliyormuş ve yirmi altı tane de çalışanım olabiliyormuş. İşte çalışan sayısını arttırmak lazım ki o dağıtımı iyice yapabilin. Zaten staff'ı da buradan görebiliyorsunuz. Kendi fotoğrafımı da koymuştum. Logoyu da bu arada ben yapıp koymuştum. Tabii ki oyunda böyle bir logo yok. Bunların da takibini yapıyorsunuz. Buraları da biraz hızlandırmaya başladım artık. Ee, o departmanları, yani işte finans, spor, e, sağlık, genç ve e, Genç, gençlerin keşfi ya da işte araştırması, diğer oyuncuların araştırılması vesaire, bu tip bölümleri burada görüyorsunuz. Business zaten para mara. Buraları da biraz hızlandırdım yine. Bizim, e, bize verilen hedefler, e, ve yönetimin bizden ne kadar memnun olduğu ve kariyer kısmı, işte arama kısmı zaten oyuncuları vesaire aradığınız, birilerini aramak istediğiniz, belki takip almak istediğiniz kısım diye düşünebilirsiniz. Burayı da hızlıca geçtim. Burada da oyundaki diğer akademileri görüyorsunuz. Zaten, e, bu şeyi, e, modu kurduktan sonra bu akademilerin isimleri de güncellendiği için burada işte Rafa Nadal Akademi'den tutun da onun dışında, e, John McEnroe Tenis Akademisi, hiç de duymadım ama işte tenisçi ismi olunca biliyorsunuz. Burada diğer akademileri de görüyorsunuz. Şimdi o kadar çok konuştum ki menü izlettim size ama oyunun detaylarını da göstermem, e, gerekiyordu. Bu arada şimdi gösteremeyeceğim mesela ne var? Onu da söyleyeyim. Ondan sonra maça geçeyim. Şimdi tenisçiler biliyorsunuz, e, çok yoğun çalıştıkları için sakatlanabiliyorlar. E, çok yoğun oynadıkları için ve çok da, e, yoğun maçlar, işte beş setlik maçlar vesaire derken yoruluyorlar. Burada sakatlık kısmında da bir güncelleme yapılmış oyuna. İşte o risk göstergesi eklenmiş. Hatta burada görünüyor mu acaba? Girelim. Ee, şu an tabii benim oyuncularım sapasağlam olduğu için bunların herhangi bir sorunu yoktur ama bir sakatlık durumu olduğunda, e, şuraya da bakalım. E, formu ortalama şu anda. Fiziksel durumu çok iyi. Burada çıkıyordur belki de. Morali de iyi bu arada. E, bu sakatlık riski ortaya, çık-, ortaya çıktığı zaman ki bunu etkileyen çok farklı şeyler var. E, yani sadece fiziksel durum değil aslında, mental durum vesaire bunlar da etkileyebiliyor. Sizin bu sakatlık durumuna göre aslında hem antrenman yükünü belki azaltmanız gerekiyor, hem de işte onun oynayacağı turnuva sayısını, çıkacağı maç sayısını bunları azaltmanız gerekiyor ki çok da abanmayın. Tenisçinizi diye bu arada sağ elli bir tenisçimizmiş ve tek elle backhand vuruyormuş. Bu detayları da geçen yıl böyle ikon var mıydı hatırlamıyorum. Tabii böyle ekranda çok detay olunca hangileri geçen yıl vardı, hangileri, e, yoktu hatırlamak zor olabiliyor. Şimdi maça geçmeden bir üstünden geçeyim. Antrenman sistemini gösterdim, yenilenmiş. Onun detayına girebiliyorsunuz. Ee, onun dışında bu sakatlık önemli bir konu. Onun dışında tabii ki işte, e, maç motoruna geçeceğim. Oradaki yenilikleri de göstereceğim ama işte yeteneklerin detaylandırılması ana menüdeki, e, tek bir, e, maç ya da tek bir turnuva. Aslında simülasyonu nasıl diyeyim, deneme, e, kısmı diyebilirim. Hani bu tip yenilikler var. Şimdi maça geçelim. Maç motorunda da yenilikler var. Tabii ki bu oyun bir tenis, e, oyunu kadar iyi grafiklere sahip olmayabilir ama bir menajerlik oyunu için gayet iyi bir görselliği var. İlk turu bu arada ba-, direkt bay geçmişiz ve son on altıya kalmışız. Burada turnuva öncesinde işte, e, maç öncesinde tabii ki burada bir iki oyuncunun karşılaştırmasını görebiliyorsunuz. Dünya sıralaması yüz on birinci sırada olan Francisco Comesana diye hiç duymadığım bir tenisçi. Burada rakip oyuncu ile ilgili kısa bir analiz. Bu tabii sizin, e, onun güçlü ve zayıf yanlarını göstermesi. Burada sizin, e, uygulayacağınız taktiği de direkt etkiliyor. Bunları takip edebiliyorsunuz ve buna göre burada işte geçen yıl olduğu gibi burası pek değişmemiş. E, servis, karşılama ve ralliler için farklı ayarlar yapabiliyorsun ki çok fazla detay var. E, tabii burada size maç öncesi verdiği raporda daha basit şeyler, e, söylüyor belki ama aslında kelimeler, anahtar kelimeleri burada işaretliyor. Güçlü yanları ve zayıf yanları için siz buna göre ufak ayarlamalar yapabiliyorsunuz ama Hani karşınıza çok zayıf bir rakip geldiğinde de belki de çok fazla kurcalamanıza gerek yok. Taktikler dışında işte mentalite ve yoğunluk açısından da işte servis karşılama ve e, kilit sayılar diyeyim. Bunlarla ilgili de e, yoğunluk ve mentalite şeylerini, e, ayarlarını seçebiliyorsunuz. İşte taktiğe ne kadar bağlı kalsın gibi mesela. Sonrasında maçı simüle edebilirsiniz. Hiç maç motoruna girmeyebilirsiniz ama tabii bu kadar konuştuktan sonra maç motorunu da göstereyim. Burada oyuncunuza yani işte şeyde Futbol Manager'da vesaire olduğu gibi maça çıkarken e, onun işte özgüvenidir, motivasyondur, rahatlığıdır, duygusal durumudur vesaire bunları etkileyecek şekilde maç öncesi bir cümle edebiliyorsunuz. İşte her maç önemlidir, her galibiyet değerlidir dedik. Motive oldu tabii ki. Motive olacak. Şimdi maça geçelim. Maç kısmında tabii ki üç boyutlu maç motorunda güncelleştirmeler mevcut ama böyle radikal bir değişim var mı dersiniz? İlk bakışta belki hissetmiyorsunuz ama işte bu akıcılık, e, oyuncuların pozisyon alması vesaire derken buralar biraz daha oturmuş gibi ama ben şu ana kadar çok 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 maç yapmadım ya da böyle e, maçları şey izlemiyorum. Böyle bir x'le izlemiyorum. Biraz hızlandırıyorum. O yüzden belki onu takip etmek zor oluyor ama hani maç iz- ya bir finale çıkarsınız. E, tenisçinizi aldınız.
Time.
Diyelim Roland Garros finaline çıkardınız.
First set.
O maçı izlersiniz mesela. Onu izlerken o birazcık e, şey yapabilir.
Out.
Ama dediğim gibi bir tenis, ya top spin, şimdi top spin tabii böyle inanılmaz bir grafikle ortaya çıkmadı ama ya bir tenis oyunu, tenisi oynadığımız bir oyun kadar güçlü bir e, grafik beklemeye gerek yok diye düşünüyorum.
Love fifteen. Out. fifteen all.
Buna rağmen bu arada iyi bence. E, hani çok e, dinamik detaylar var.
thirty fifteen.
Sadece tenisçiler hareket etmiyor. İşte seyircilerin takibi, e, işte filedeki görevlilerin takibi, çizgi hakemlerin takibi vesaire derken hani izlenebilir bir e, şey var karşımızda.
Fault. Second service.
Burada bir yenilik var yalnız, onu da göstereceğim. Şimdi maçı farklı kamera, yani geçen yılda aynı kameralarla aslında izliyorsunuz.
Out.
E, zoom in zoom out yapabiliyorsunuz ama onun dışında bu T V kamerası dışında işte tepe kamerası var.
thirty all.
Zaten hızlı izlerseniz buradan izletiyor. Çapraz bir kameramız var.
forty thirty.
E, onun dışında böyle bir hiç bir anlam olmayan benim için bir kamera var.
Four.
Buradan maç mı izlenir?
Second service.
E, yine geçen yılda buralarda aynı. İşte yoğunluk, taktikler ve e, oyuncuyla konuşma konusunda ki her dakika konuşamıyorsunuz tabii, onun belli aralıklarla e, set sonlarında vesaire konuşabiliyorsunuz.
Out. Deuce.
Tabii maçı hızlı sararsanız bunu kaçırabiliyorsunuz.
Second service.
E, ona dikkat etmeniz lazım. Burada taktik konusunda e, ya da işte servis karşılama vesaire bunlarda hangilerine yoğunlaşması konusunda e, seçimler yapabiliyorsunuz.
Advantage.
Tabii oyuncunuzun fiziksel durumunu ve mental durumunu da buradan takip etmeniz gerekiyor.
Deuce.
Bunları da söylemiş olayım. bir x'te böyle izlerseniz bu maç bir saat sürer mesela.
Fault. Second service.
Onu biraz hızlandıracağım. Hatta şöyle biraz hızlandırayım.
Advantage.
Bu arada her şeyde duruyor. Ee, sayıda. O buradan seçiliyor muydu bakalım.
Four. Second service.
Aynen buradan seçilebiliyormuş. Yani böyle her bastığımda her e, oyun biteceği zaman oyun durduruyor. Hele bir kırk kırkta avantaj sürekli yer değiştirdiğinde sürekli olarak play'e basmanız gerekiyor.
Deuce.
Bunları durdurabilirsiniz. Yani bunları hızlıca geçebilirsiniz. Ama default ayarlarla oynadığınızda bu şekilde izliyorsunuz. Ben şöyle bir hızlandırayım.
Advantage. Advantage.
Gördüğünüz gibi e, servis sayısında
Advantage.
Bakın tam olarak dediğim oluyor.
Out.
Sürekli olarak avantaj el değiştirdiği için sayı bitmiyor derken sonunda bitti.
Advantage. forty fifteen.
bir sıfır öne geçtik. Buradan dediğim gibi hızı şöyle iki yapılabiliyormuş en fazla bu arada.
Game. Two games to love.
Yine farklı kameralardaki hız ayarlarını, şimdi ben demin dedim tepeden izlerken hızlı geçiyor ama bunları tabii geçebiliyorsunuz.
Second service.
Ee, şu set puanlarını, oyun puanlarını mesela geçebiliyor olmamız lazım artık.
fifteen love.
iki sıfır üç sıfır. Bakın dediğim gibi ilerlemeye başladı. Oraları kapattım. Orada durma artık. Yani beni sürekli durdurma diye. Ee, hatta şu açıdan, pardon şu açıdan biraz daha bakalım. Bir hızın üstüne çıktığınızda ki o bir x değil on x. Bu da elli x'miş. Bunları geçiyorsunuz. Şimdi ilk servisi aldık. Ee, ilk seti aldık. Servis demişim. Servis sonlarında küçük bir rapor ekranı geliyor böyle. İşte hani o serviste sizin için ne iyi gitti ne kötü gitti. İşte hani ilk serviste hata oranı neydi ya da işte ne bileyim e, defansif olarak hangi alanda zorlandınız ya da verimlilik düşük müydü? Bunların hepsinin takibini yapabiliyorsunuz. Burada istatistikleri görüyorsunuz maçla ilgili. Burada üç boyutlu analizde iyice artık detaya inebiliyorsunuz. Yani işte burada e, winner vuruşlar hangileriydi ya da dışarı giden vuruşlar hangileriydi. Bunların hepsini böyle işaretleyip görebiliyorsunuz. Bunlar filede kalmış muhtemelen. Hatta şöyle üstüne geldiğinizde bayağı vurduğunuz hıza kadar detay yazıyor. Bayağı detaylıymış. Ben bu kadar kurcalamamıştım. Yine burada topa vuruşlar, oyunu oynadığınız alan, yani tenisçiniz e, sahanın neresinde daha çok yer aldı vesaire gibi. E, hani işte vurduğu toplar ve bulunduğu alan aslında. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Çok geriye gittiğinde bu defansif oluyor tabii. İşte asıl durması gerektiği bölge burası. Agresif oldu ve bitirdiği noktalarda burası. Ya bu üç boyutlu analizler e, iyice analiz yapmak isteyen ve işte menajerlik oyunlarının özellikle istatistik tarafından keyif alanlar için bayağı detaylı olmuş. Yani burada tek tek her şeyi seçebiliyorsunuz. Yani sadece forehand'ine de bakabilirsiniz. İşte sadece forehand olsun, işte flat olsun. Normal bir hani defansif değil de normal dediği burası. E, şöyle defansif dersem geridekilerden daha çok göreceğiz. Bu tip bütün detayları takip edebiliyorsunuz. Set set. Tek bir set bitti tabii. Yine burada bu üç boyutlu analiz ekranında E, servis kullanırken topu nereye vurduğunu da görebiliyorsunuz. İşte merkeze mi, ortaya mı, köşeye mi? Bunların da işte takibini yapabiliyorsunuz. Yine işte vuruşlar, e, karşılamalar ve artık ısı haritası da var. Yani servis oyununda nerede duruyor, karşılama oyununda nerede duruyor. Yani bunları da takip edebiliyorsunuz. Ve bu şekilde bir analize bakıp aslında o e, maça girerken gösterdiğim taktik kısmını daha da kurcalayabiliyorsunuz. Şimdi ben burada maçı hızlan iki x yapmıştım. Onu normal izlemede iki x yapmıştım. Normali şuydu. Şöyle bir hızlandıralım. altı iki almışız zaten. E, almıştık daha doğrusu. Buradan mesela e, ne diyelim? Tebrik edelim ya, iyi oynuyor. Kon-, şey gördüğünüz gibi özgüveni arttı.
forty thirty.
İyi de oynuyor. Biraz zaten çok da zorlamıyormuşuz. Taktikleri değiştirebilirsiniz maç sırasında.
Second service. Four deuce.
E, belki mesela farklı bir taktikle nasıl oynuyorumu deneyebilirsiniz. Şu an zaten maçı domine ediyorum. Belki rahat kazanacağım gibi de domine ediyorum demeyeyim. altı sıfır altı sıfır gitmiyor ama hani farklı bir şey denemek istiyorsanız, onu sahada da görmek istiyorsanız, maçları izleyeceksiniz.
Advantage. Four. Second service.
Buradan bunun takibini de yapabiliyorsunuz. Şu ilk şeyi bitirelim.
Servis kıracaktım. Kırabildim mi bilmiyorum. Çok hızlı, şu anda çok elli x'e gidince üstte yazılarla bu arada hani kaçırmayın diye gösteriyor ama çift hata yapmış. Burada herhalde servisi alacak. Şu an maç sayısı. Mesela maç sayısını izleyelim.
Fault. Second service.
Bence maçı bitirdiğimiz sayıyı izlememiz lazım. Kese kese vuruyor.
Game and Maçı gördüm.
Ve dışarı vurdu. Bu arada çizgiye geldi top ama o kadar da şey yapmamak lazım. Belki o kadar milimetrik ölçmüyordur bu oyun. Gördüğünüz gibi maçımızı kazandık. Son on altı. Zaten ilk yüzde bile olmayan bir rakiple eşleştik. Yani hiçbir ayar yapmasanız bile bu maçı kazanma şansı var ama e, bu şeyde değişiyor mu bilmiyorum. Oyuna girerken zorluk seçtiğinizde ben normali seçtim ama daha zorlu bir şey seçtiğinizde e, rakibin performansını etki ediyor ama ondan emin değilim. Burada yine maçla ilgili detayları görebiliyorsunuz. E, işte karşılamada yüzde kırk sekiz e, şeyi kazanmışım, sayıları kazanmışım. Bunları da görüyorsunuz. Maçtan sonra da zaten maçı kazandın. Ya, yine motivasyonu maç öncesi söylediğiniz gibi yani rahatlamasını söyleyecek bir şey söyleyip hemen e, onu soyunma odasından uğurluyorum. Gördüğünüz gibi ilk haftaki maçım buydu. Ben sadece e, bu tenisçiyi kontrol etmeyi tercih ettiğim için diğerlerinin yaptığı maçlardan benim sadece skor olarak haberim oluyor. Ya onlar bir maça çıktığı zaman ve bir turnuvayı e, ilerlettiği zaman onların sadece bana sonuçları geliyor. İşte mesela Berrettini bir turnuvaya katılmış ve e, son on altıda mı elendin ya? Bakalım. Aynen. İnanılmaz. Dünya yüz otuz dördüncüsüne son on altı turunda elenmiş. İşte bununla ilgilenmek lazım sonrasında. Yine diğer, diğer oyuncularımızın da Vondrousova mesela. O da, o da mı son on altıda gitmiş? Yanlış yere bastım. Şuraya bakalım. Ee, yok. Pardon, son otuz ikiymiş. Bu daha çok e, oyuncunun katıldığı bir turnuva olduğu için. Bakalım kim kazanmış? Daha da bitmemiş. Daha çeyrek final aşamasında ama burada gördüğünüz gibi bizim tenisçimiz maalesef elenmiş. Gördüğünüz gibi bir maç eşliğinde aslında maç motorunu da gösterdim ama e, biraz hızlı geçtim. Tabii orada analiz yapmak, işte taktiklerle oynamak vesaire bunlarla ilgilenmek istiyorsanız fazlasıyla e, kurcalamanız mümkün. Zaten tenisçilerin yetenekleri özelinde o tüm planlamaları, o oyun planlarını buradan tek tek kurcalayabilirsiniz. Belki çok daha detaylı, hani her şeyi kendiniz e, düzenlediğiniz yeni e, şeyler de, nasıl diyeyim, taktikler de yapabilirsiniz. Bunları bu arada maç sırasında değiştirdiğinizde tabii ki e, mantıklı olarak bunlar kaydolmuyor. Yani aslında maça girerkenki ana taktiğiniz ve e, maç öncesi ana taktikleriniz geçerli oluyor. E, bunları maç içinde değiştirmeniz bu düzenleri bozmuyor. Bunu da söylemiş olayım. Göstermediğim bir şey var mı diye şöyle hızlıca bakacağım. Çünkü E, dediğim gibi detaylı ve her yıl aslında aynı şeyleri gösteriyormuşum gibi geliyor ama yenilikleri zaten saydım. Böyle bir akademiye dönelim. Ben tabii kolaydan başladığım için e, birçok şey, elimde birçok imkan mevcut ama tenisçilerimi de şöyle göstermişim. Güzel de bir kadrom var. Erkeklerde altıncı, kadınlarda üçüncü sırada e, ve yedinci sıradaki oyunculara sahibim. Bu arada oyuncuları kadronuza katarken yeni bir e, akademi oluştururken onlara rol veriyorsunuz. Bir tane key player'ınız oluyor. Bir tane seçebiliyorsunuz. İki tane major player'ınız oluyor. Erkekler ve kadınlarda birer tane seçtim. İşte umut vadeden biri olursa promising player diye seçiyorsunuz. Bir de tabii yine üst seviye diğer oyuncularınız da, hani key olmayan ya da major birinci görmediğiniz kişileri de secondary player diye işaretliyorsunuz. Bunlar şeydeki gibi bir etki ediyor mu? İşte Football Manager'da bir oyuncu ilk on bir oyuncusu demek ki e, anahtar oyuncu demek ya da işte rotasyon oyuncusu demek daha etkili bir detay ama burada o onu etkiliyor mu? Ondan emin değilim. E, bununla ilgili bir moral etkisi var mı? Açıkçası bunu bilmiyorum ve tekrar akademime dönüyorum. Bu ekranda artık veda edeyim. Dediğim gibi tenis menajerliği, tenis seviyorsanız, tenis oyunu oynamak istiyorsanız Top Spin iki K yirmi beş var. Her ne kadar eleştiriliyor olsa da oynayabileceğiniz en iyi tenis oyunu o. Ama tenis menajerliği istiyorsanız e, Top Spin dışında bu arada her seferinde söyleyeceğim, Full Ace Tennis Simulator. E, onu da tekrar hatırlatmış olayım. Menajerlik tarafında da bu oyunu kesinlikle önerebilirim. Galiba Tennis Elbow'un da menajerliği her yıl aynı şeyi, e, emin olamadığım konu bu. Bir menajerlik daha oyunu vardı ama görsel olarak vesaire işte Football Manager'a da menü yapısı vesaire de benzediği için aslında tenis menajerliği arıyorsanız bu oyunu size önerebilirim diyorum. Normal fiyatı galiba yirmi iki dolar. Ee, ama şu anda yeni çıktığı için bir indirim de var. Ee, indirimden de satın alabilirsiniz ya da biraz bekleyip belki daha büyük bir indirim geldiğinde alabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada Red Bull Tenis Akademi'yi Türkiye'nin başkenti Ankara'da kurmuş olmam da ilginç olmuş. Bunu seçemiyorduk ama herhalde kendi profilinizi seçtiğiniz zaman e, kendinizi hangi ülkeden seçiyorsanız herhalde oranın başkentini size atıyordur. Bu da Red Bull'un Türkiye'ye bir yatırımı olsun, e, yatırımı olmuş olsun diyorum. Ve e, sanırım aklıma da bir şey gelmediğine göre oyunu satın almak isteyenler için oyunun linkini açıklama kısmına bırakıyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.